Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzu buzdolabımla açıyorum. Buzdolabımı bugün düzenlemeye karar verdim. Şimdi dışı zaten temiz. Ama içi çok fena durumda, dağınık. Şöyle bir öncesi halini size göstereyim. Her şey birbirine girmiş durumda. Sebzeliğim ve kapağı. Kapanma tatlım, kapanma. Evet. Durum bu. Ne dersiniz, düzeltebilir miyiz? Hepsini boşaltamadım. Bu rafları boşalttım sadece henüz. Belki raf aralıklarında da değişiklik yaparız. Şimdi şurayı da göstereyim size. Şöyle boşalmış hali. Ben şimdi güzel bir su hazırlayayım arkadaşlar. Rafları çıkarmadan silmeye çalışacağım. Bir öyle deneyelim. Sildiğimi de yerleştireceğim. Düzenli gidelim istiyorum. Sirkeli su hazırladım. Düz su sadece. Bir tane ıslak, bir tane de kuru bez yapacağım. Başlıyoruz.
Bu IKEA saklama kaplarını seviyorum. Dışarıda sıcakta bozulmasın diye. Mısır var. Bunlar bu rafta olsun. Bunlardan doldurabileceğim var mıydı acaba? Tenceremi koyacağım. Tencerelerim burada dursun yine. Sütlerimi Ay, düşmeyin. Kırıldın mı? Sütleri şöyle koyalım. Tamam. Şunda helva olması lazım. Bir bakayım. Aynen, bunda helva var. Tapırda bayağıdır sağlam duruyor. Şöyle. Bunda da Poyraz'ın meyvelerinden var biraz. Böyle dursun. Şimdi kahvaltılıkları koyayım ben. En karışık kahvaltılıklar duruyor bence. Ve en üstte. Evet anneciğim, en üstte koyayım kahvaltılıkları. Şöyle. Sadece tost yaparken kullanıyoruz bunu arkadaşlar. Ondan sonra biraz zeytin var. Biraz peynir var. Şurada bir tane kaşarım var. Burada ne varmış? Yarım kapya biberim var. Tamam, bu da burada durabilir. Şunda limon olması lazım. Limonlar da dursun burada. Başka? Şurada yine bir tane salatam var. Salatayı şöyle yapalım. Sosun üzerine alalım. Şöyle. Şurada bir sos daha koydum.
Tahin var. Çok yemiyoruz. Arkaya koydum. Sucuğumuz şöyle kaşarın üzerinde dursun. Şurada peynir var. Rendeliyorum bunları, kalanları arkadaşlar. Şurada bir peynirim var. Poyraz yiyor bunu en çok. Şöyle koyalım. Burada dolgulu yeşil zeytin. Burada da dolgulu küçük biberlerden var. Bunları genelde akşam yemeğinde yiyoruz ama bir de altları yağlanmış, bir sileyim hemen. Şu tapırda Poyraz'a dün yedirdiğim şeftalinin yarısı var. Şurada peynirlerimin kalanları geriye koyuyorum. Biraz ceviz kahvaltı için, çok fazla ceviz var ama bu da kahvaltıda tüketilsin diye en yukarı koyuyorum. Burada hindi füme eti ve dana füme etleri var. Bunlarla işe giderken sandviç yapabiliriz. Şöyle dik koyacağım bunları. Tereyağım az arkadaşlar. Şöyle şunun içine buzluktan çıkarmıştım. Bununla birlikte koyuyorum. Tereyağı alalım. Bunu da böyle koydum. Şimdilik iyi gidiyor. Şöyle bir tane organizerde işte kuru erik varmış. Birkaç tane peynir var. Birkaç tane et ürünü var. Koydum. Şunun içinde açık yulaf unuyla tam buğday unuyla yulaf ezmesi ve açık makarnam var bir iki tane. Şunu koyalım. Ondan sonra şurada galeta unu var. Bunu koyalım. Bunlar da böyle dursun. Şurada zeytin yaprağı var. Çay yapılıyor bundan da. Koronaya iyi geliyormuş. Şurada paketli makarnam var. Paketli makarnalarından dışarıda tutuyorum ya. Buraya denk gelmiş. Koyalım. Başka. Kara buğday. Şuna koyuyorum arkadaşlar bunları açık oldukları için.
Fazla düzenli oldu, şaşırdım. Tamam, burası da bitti. Şunun üstünü bir tekrar geçeyim. Bu kısmı bitirmiş olduk. Tebrikler. Tebrikler. Şimdi sırada kapak var. Şimdi kapakta neler var bir bakalım. Şurada da acı dilim biberlerden var. Boşalttık. Ağlama yavrum. Kornişon. İşte Poyraz'la bir şey yapmak da zor. Şurada domatesim var. Acı biberleri buna koydum. Biber salçam. Şunda da erişte. Ama hazır erişte. Şurada soğuk suyumuzu görüyorum. Yine su. Bakın arkadaşlar şunu biliyor musunuz? Bu Poyraz daha küçükken aldım ben bunları. Aşı yaptırdığımız geceler ateşi olduğunda bunun içindeki bu bant gibi şeyi şöyle yaklaştırayım. Çıkarıp alnına yapıştırıyorsunuz. Islak bez koymaya gerek kalmıyor. Bayağı bir 3-4 saat boyunca onun ateşini alıyor. Şimdi şöyle şurayı bir göstereyim. Burası bitti. Yani karışık görünüyor yine ama düzenli. Ben biliyorum neyin nerede olduğunu. Oğlum ağlama, hemen geldim. Şu kapakları çıkarıp yıkayacağım arkadaşlar. Elde yıkayacağım, ondan sonra yerleştireceğim. Size yerleştirilmiş halini göstereyim.
Son bir bitmiş haline bakalım. Şimdi en yukarıya kahvaltılıkları koydum ve sosları koydum biraz. Burada işte kutudaki bakliyatlarım ve tencerelerim var ve Poyraz'ın ek gıda malzemeleri. Şu raf boş kaldı. Oraya da artık zamanla bir şeyler kesin koyarım. Sonra şurada da işte bazı paketli ürünler ve açık makarnalar vesaire var. Sebzeliği zaten gördünüz. Dolap kapağına gelelim. Burada hala biraz ıslak. En yukarıya yumurtaları koyacağım. Yumurtam zaten kalmamış. Sonra burada böyle kavanozlu ürünler, işte vanilya vesaire. En altta da soslar, sular falan var. Bence güzel oldu. Dolabımızın artık kapağını kapatabiliriz. Şimdi Poyraz'a yoğurdu nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle çok hafif bir alet var. Vivel'in arkadaşlar. İşte bu 200 lira vesaire bir şey olması lazım Trendyol'da. Burada içinden böyle kaç tane, 7 tane galiba kaseleri çıkıyor. 180 ml'lik. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi normalde ben süt alıp kaynatıyorum ama bu sefer Migros'tan gittiğimizde süt almıştım. Bu 1 litrelik sütün içine yine Migros'tan şöyle bir yoğurt mayası var. Bu tek seferlik değil. Ne zamana kadarmış? 10. ayın 12'sine kadar. Bundan 3 yemek kaşığı kadar 1 litre süt için yeterli oluyor. Isıtmaya da gerek yok. Şöyle şunun içinde hepsini karıştıracağım 3 yemek kaşığı mayaya. Sonra işte bunlara böleceğim. Birlikte yaparak görelim hadi.
Şimdi çalıştırırken arkadaşlar iki tane tuşu var zaten. Fonksiyona basacağım. Kapağı kapalı dursun. 42 derecede çalıştırıyorum ben. Start'a basınca da saatini seçiyorsunuz. Ben 10 saatte yapıyorum. Başla diyeceğim. Zaten ondan sonra 10 saat boyunca 42 derecede tutarak yoğurdumuzu mayalayacak. Çok fazla bir olayı yok yani. Aynı derecede tutuyor sadece makinenin içine. Şu kapağın güzel oturduğuna emin olalım. Bu kadar. Arkadaşlar merhaba. Akşam yemeği hazırlıklarına başladık. Şöyle önden ben bir çorbamı yaptım. Daha Sefa'nın gelmesine bir saat var. Poyraz biraz çorba içsin istedim. Mercimek çorbasını çok seviyor. Ona yaptım, yedirdim. Şimdi sırada bizim yemeğimiz için pilav ve tavuk yapacağım. Ona başlayalım. Tavukların fazla derilerini ayırdım. Bir de sudan geçirdim. Biraz buzlu gibilerdi. Şöyle kekik koyacağım. Ben bol kekikli seviyorum. Tuzunu ekleyeceğim. Biraz kajun koyacağım ve kırmızı toz biber koyacağım. Sonra da bunları genişçe bir tencereye dizeceğiz. Şimdi arkadaşlar baharatladım. Şöyle güzel bir karıştırayım. Biraz yağ da ekledim. Zaten yıkadığım için kendi suyuyla pişecek. O kadar kısık ateşte pişecek ki böyle bir 45 dakika, bir saat pişer. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır oluyor ve bu tarifi ben çok severek yapıyorum. Hem çok kolay hem çok lezzetli oluyor.
Pilavı bol şehriyeli seviyoruz arkadaşlar. Belki fark etmişsinizdir. Tencere olarak ben pilav tenceresi bunu kullanıyorum. Bu oldukça ağır, böyle 5 kiloluk falan bir tencere. Döküm tencere arkadaşlar. Markası da Staub. Şu kapağının altındaki damlacıklar var ya. Normalde pilav piştikten sonra hani böyle nemli bir bez koyarız ya da şey yaparız. Bir şeye sararız böyle güzelce demlensin diye. Bunda ona gerek kalmıyor. Bundaki damlacıklar içindeki suyu tekrardan damlatıyor ve pilavın kendi kendine demlenmesini sağlıyor. Hem de çok kısa bir sürede. Sıcaklığını uzun süre muhafaza ediyor. Ondan sonra başka ne diyebilirim? Bunda sadece pilav değil, tüm yemekler pişiyor. Bu küçük tencere, bir sürü boyutu var bunun ve genişliği. Bunlar fırına da giriyorlar arkadaşlar. Burada bir şey pişirip ardından fırına atabilirsiniz. Ben bunda ekmek yapanları da çok fazla gördüm. Henüz denemedim bendeki küçük olduğu için. Bir de biz de hamburger yaptığımız videoda bunun geniş şeyi var. Döküm tavası var. Sapından dolayı onu fırına sokamıyorum ama onda yaptığım tüm ızgaralar gerçekten dışarıda kebapçılarda yediğimiz ızgaralar tadında oluyor. O yüzden de biz mesela hamburgeri uzun zamandır evde yapıyoruz. Adana, Urfa falan denemedik daha. Ama hamburger gerçekten çok lezzetli oluyor. Tabii bunlar biraz fiyatlı ama fiyatını hak ediyorlar. Trendyol'da falan bunlardan çok oluyor. Bir de şey diyeceğim, bunların ufacıktan mesela şurada küçük bir noktası olsa bile bunlar A grubundan B grubuna düşüyorlar. Ve diyelim ki bu tencere 500 liraysa fiyatını 350 TL'ye düşürmüş oluyor o küçücükten nokta. Biz de Bağdat Caddesi'ndeki mağazasından almıştık. Orada mesela bunun altında ufacıktan bir nokta var. İçinde bile değil, altında. Bunlar B grubuydu ve indirimliydi. Siz de o şekilde takip ederseniz çeyiz düzenleri özellikle Staub tencerelerden faydalanabilirsiniz. Çok güzeller, garanti veriyorum. Ben yemek yaparken bakın kim uyandı. Bakın kim uyandı güzel saçlarıyla. Evet anneciğim, günaydın. Ah nur yüzlüm benim. Poyraz bugün 1 yaş aşılarını oldu 2 tane. Sağlık ocağımızda su çiçeği aşısı kalmamış. O yüzden birkaç ay sürebilirmiş gelmesi. Onun için bizi sonra arayacaklarmış. Ama benim oğlum çok şükür şimdiye kadar ateşi olmadı. Huysuzluğu olmadı. Yine de kalpolümüz var evde, hazır bulunduruyoruz. Değil mi oğlum? Değil mi minik ayaklı oğlum benim? Daha 19 numara ayakkabı aldım. Onu bile giydiremedim. Minicik ayakları. Seni çok seviyorum. Diş kaşıntılı oğlum benim. Çok seviyorum seni.
Yemeğimize devam edecek olursak şehriyemize yağını ekledim. Ondan sonra pirincimizi şöyle yıkadım. Pirincimiz hazır. Bir su bardağının 4'te 3'ünü kullanıyorum arkadaşlar. Pilav seviyoruz ama çok da fazla yemeyelim. Ondan sonra şimdi sıcak suyumu kaynatacağım. Bu sefer tavuk suyu yapacağım. Tavuk suyu tabletlerinden koyacağım içine. Bir başlayalım. Biraz böyle kavuralım. Yemek pişerken size ne göstereceğim? Sefa'yla biraz İngilizce çalışacağız. O kursa da gidecek de tabii ben de yardımcı olacağım. Yani ben varken de biraz yardımcı olayım değil mi? Daha hızlandırırım işleri. Şöyle evde kitaplar buldum. Ben lisede de çalıştığım için 9. sınıf YDS yayıncılığım bu. İşte dil bilgisi ve okumayla ilgili. Bu çalışma kitabı, bu da öğrenci kitabı. Şundan ders işleyeceğiz. Şundan ödev veririm muhtemelen. Şundan da biraz böyle konulara bakar, okuma yaparız. Bir de ekstradan şöyle Ekspres yayıncılığın bir tane çalışma kitabını buldum. Bunlar bizim hep kullandığımız kitaplardı. İçeriklerini biliyorum, beğeniyorum. Bakalım başlayacağız, nasıl gidecek göreceğiz. Çalışacak mı, çalışkan bir öğrenci mi göreceğiz. Ay yumuşacık oldular. Ayrılıyor kemiğinden. Biraz altını açıp çıtırdatayım. Tamamen kendi suyuyla pişti. Biraz çıtır çıtır olsun dışı. Pilavımı da göstereyim mi size? Ay acıktım galiba. Tane tane. Çorbayı da ısıtayım.
Hoş geldin.
İyi akşamlar. Hoş bulduk.
Safa da işten geldi. Şöyle yemek menümüzü göstereyim. Burası Poyraz Efendi'nin pilavı ve çorbası. Bunlar da bizim minik bir salata da yaptık. Çok lezzetli görünüyor. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyetle yiyeceğim şimdi.
Oğlum sana da afiyet olsun.
Poyraz'ın menüyü gösterdin mi?
Evet, göster.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da böyle kapatalım. Çayımızı yaptık, yemeğimizi yedikten sonra. Şimdi ailecek biraz dinleneceğiz. Biraz size gösterdiğim kitaplardan İngilizce çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hep videonun sonunda söylüyorum ama ne olur videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.